Hadise Hanım, sizden bir şey duyamadım ki. <laughs>
Sıramı bekliyorum Giray Bey. Sıramı bekliyorum.
Buyurun.
Şimdi tabii bizim hiçbir bağımız yok.
Aslında bazen tribünde karşılaşıyoruz bazen. Yan tarafta Galatasaray'ın tribününde bazen, evet.
Galatasaraylı mı Hadise?
Ha siz o değilsiniz, dur. Ee, Hande Yener, tamam.
Acun ben ben bu arada ben e, Dries Mertens'in eşi Kat benim çok yakın arkadaşım.
Ha, ondan.
Onların locası var. Ben Kat'la orada sohbet ediyoruz.
Tatlı tatlı. Evet.
Arada maç izliyoruz.
Başka nerede gördün Hadise'yi? Neyse peki, seni dinliyoruz.
Maçla da ilgilenmiyordu zaten, hani onu da söyleyeyim.
Evet tamam peki.
Sohbet ediyorlar.
Performansla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok başarılıydı bu arada. Ya ben İspanyolca bilmiyorum ama e, hakikaten kulağa çok çok güzel geldi. Performans, o iki dansçı sizin fikriniz miydi?
Yok, ben provaya geldim, dediler ki sana dansçı verelim, fena değilsin. Ben de dikkati dağıtır diye evet dedim, bana dansçı verin, belki onlara da biraz bakarlar. Çünkü gerçekten çok çok zor bir şey ya. Onlar da sağ olsunlar, hiç görmedim ne yaptıklarını ama inşallah onlara zarar verecek bir şey yapmamışımdır.
Çok güzel bir teklifim var.
Buyurun.
Prens'in minik ama bir bölümde,
Korka korka söylüyor ya.
evet korkuyorum çünkü başarabilir miyim ama ben de çok isterim. Bir bölümde <laughs> bir rolde yanınızda olmak isterim.
Kralı oynamak için.
Oo, müthiş haber bu.
Ve, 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 ve.
Ben hiç böyle iş arama görmedim hayatımda. <laughs>
Ay! Ama tabii ben sundum teklifimi.
Çok zarifsiniz. Bunu aldım, cebime koydum. Seçmesem de geçerli mi?
Hayır.
Ha. Teklif dediğin böyle olur zaten.
Ne kadar dürüstler ya. Çok güzel bir diyalogtu.